Hocam bir şey diyecek misin hocam?
Çok kaçırdık. Normal sonuç yani. Bu kadar kaçırırsan kazanamazsın.
Evet. Ama 90 dakika mücadele. Oyuncularımızdan tümü görevini yaptı diyebilir miyiz hocam?
Gol atamadığımıza göre yapamadık demek.
Evet.
Gol
Hasan ne diyorsun Hasan'cığım?
Abi iyi mücadele ettik ama olmadı ya. İnşallah önümüzdeki maçlarda olur.
Caner? Evet BALIKESİR SPOR maçı sonuçlandı. Bir ara kulüp başkanı Tuna Aktürk'ten görüşleri alalım. O neler diyecek? BALIKESİR SPOR 0 Bayrampaşa 0.
Vallahi şimdi tesislerin toplantıya gidiyoruz. Yani daha müsait, müsait bir zamanda.
Başkanım bir şey diyecek misin?
Yani puan kaybettik, üzgünüz. Söyleyecek çok fazla bir şey yok.
Oyuncuların tümü görevini yaptı diyebilir miyiz başkanım?
Ya puan kaybettik, üzgünüz.
Ha. Konya maçı için ne diyorsun başkanım?
Telefonumuz.